Gavsimiz Kaddesallahu sirruhul Aliye Bilvanis'te her gün hatme yapardı. Camiye gelen çok azdı yani belki akşam namazına üç beş kişi geldi ama yatsıya iki üç kişi gelirdi bazen öyle. Ahlakı öyleydi bütün hayatıyla beraber akşam namazından sonra yatsıya kadar sohbet yapıyordu. Hiç sohbetsiz kalmıyordu. Devamlı olarak müderrislik yapıyordu. Yani ders veriyordu, talebesiz kalmıyordu. Hep alim tedrisatını yapıyordu. Onunla beraber Bilvanis'te irşad yapmıyordu. Yalnız haftada iki gün, pazartesi, perşembe günlerini geçirmiyordu, teveccüh yapıyordu. Haftada iki gün teveccüh yapıyordu. Yalnız irşad için köylere çıkmıyordu. Kendi evindeydi. İki tane kadiri, katiri vardı. On sekiz tane de e, keçi vardı. İki tane de inek vardı. O zaman ulaşım yoktu, vesait yoktu. Geçim katırların sırtındaydı. Nakliyat hayvanlarla oluyordu. O zaman Bilvanis'te Allah rahmet eylesin, Arif isminde üç kardeş vardı. Arif, Abdülvehhab, Vahdeddin. Şimdi hayatta ortası bir de onun en küçükleri Mele Selahaddin benimle beraber tahsile başladı. Abdülvehhab bu katırları kendi katırlarıyla beraber çalıştırıyordu. Onların geçimi böyleydi. Çok sahip oldular. Allah onlardan razı olsun. O Abdülvehhab şimdi de hayattadır, İstanbul'dadır. O çok hizmet yapan, Allah razı olsun. Şimdi de İstanbul'dadır. Ondan sonra bin dokuz yüz elli kırk dokuza kadar bin dokuz yüz kırk dokuza kadar böyle devam ettiler. kırk dokuz dokuzda sonbahar mevsimidir. Hatırlıyorum. Malazgirtli Hacı Ahmet vardı. Hazna'dan geldi. Daha ikinci yarım saat var filan. Hazna'dan geldi. Şah-ı Hazna'dan Gavsımıza bir mektup getirmişti. Gavsımızı ziyaret ettiği camide çıkardığı mektubu da verdi. Gavsımız Kaddesallahu aleyhi mektubu öptü, başın üzerine de koydu, mektubu açtı, okudu. Tekrar öptü, cebine koydu. Oturdular. Gavsımız Kaddesallahu aleyhi benim rahmetli abime dedi, Muhammed Ali dedi, buyur kurban. Dedi hazırlığını yap. Hatmeden sonra çıkacağız, gideceğiz.
İkindi namazımızı kıldık. Hatmamızı da yaptık. Gavsımız eve gitti. Oradan da rahmetli abimle gitti. Katire bindi. Rahmetli abim de katiri çekiyor. Gittiler Taruni, Taruni köyüne. Taruni köyüne gitti. Ama Taruni tabi tarikat alan yok. Ondan sonra ikinci günü gidiyorlar başka köye, başka köye, dört, dört, beş köye gittiler, geldiler. Gittiği her köyde herkes tarikat aldı. Tarikat başladıktan sonra cezbeler de başladı. Sofilerin yüzde doksanı cezbeli. Allah'ın iradesi. Hani ismi de bakınız Sultanül Cazibin. Yani onun ismini yazanlar da rahmetli Seyyid Seyyid Muhammed ve Halife Mela Ali Sultanül Cazibin yazmışlar. Caziblerin, cezbelilerin sultanı. Ondan sonra dört gün sonra döndüler, geldiler. İkinci sefer gittiler bir hafta sonra. Demek o mektupta Şah-ı Hılna Gavsımıza irşad emrini göndermiş. Hacı Ahmet böyle dedi. Gavsımıza dedi kurba. Dedi Şah-ı Hılna benden sordu. Dedi ki Hacı Ahmet ben duymuşum Havil kaymakamlık olmuş Baykan yani Havil diyordular buna. Dedi, dedim kurba evet kaymakamlık oldu Havil. Baykan olmuş şimdi ismi. Dedi Şah-ı Hılna dedi bu sefer dedi Kasrik'e de bir kaymakam lazımdır. Kasrik'e de bir kaymakam lazımdır. Ve herkes tahmin etti ki Kasrik'te kaymakamlık olacak. Allah'ın iradesi. Sene döndü, Gavsımız geldi. Kasrik'e bin dokuz yüz ellide Kasrik'e geldi. Kasrik'te Nakşibendilerin kaymakamlığı oldu. Şah-ı Hızır'ın sözü. Nakşibendilerin kaymakamlığı oldu. Kasrik'te bu sefer irşad başladı. Nasıl ki Cenab-ı Allah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor İzâ câe nasrullâhi vel fetih. Ya Muhammed sana nusret geldiği zaman ve Mekke fethi geldiği zaman ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi afvâca, sen gördün ki İslam dinine kafileden kafilen kafile kafile iman almaya geldiler, iman etmeye geldiler. Kasrik'te aynen böyle oldu. Kafile peşinde kafile, kafile peşinde kafile tarikat almaya gelen oldu. Çok acayip bir şöhret oldu. Öyle bir muhammed, muhabbet oldu ki Kasrik'te dağ başındaki çobanlar da hep kaside söylüyordular.
Hepsi kaside söylüyordular. Yani herkesin dilinde zikir vardı, kaside vardı, ilahi vardı. Başka bir şey kalmadı. Yani insanların ahlakı birden değişti. Birden değişti. Hatta bir gün ben Kasrik'ten Kermate dediğim köyde, Gavsımızın doğum yeri, orada bir tane lokantacı Ali vardı. Oğlu vardı Ferzende, Allah rahmet eylesin. Ferzende gençti, benim yaşımdaydı, birbirimizi seviyorduk. Onun lokantasına geldim, Ali oradaydı, dedim Ali, Ferzo nerede? Vallahi dedi, Fakih dedi, bu Gavs dedi, geldi bu memlekete dedi, bizi Müslüman etti, bıraktı dedi. Ben dedi seneden seneye yürüklerden, yürüklerin e, koyunlarından yüz koyun kesiyordum. Şimdi dedi Ferzende gitti bu düzlüğe, Gavsımızın doğduğu yere. Hani Kermete dedik ya, oraya gitmiş Keklik'e. Keklik'e gitmiş, orada bir kuzu görmüş, ağaçların arasında sarılmış, dikenler sarılmış, hayvan orada kalmış, yürüyemiyor, çıkarmış, oradan çıkarmış, arabaya bindirdi, Veysel Karani'ye götürdü. E, yürüklerin arkasında hani sahibi nerededir, nerede yetiştirecek. Dedi zamanımız böyledi, elhamdülillah biz de bugün böyle Müslüman olduk. <laughs> Babası böyle söyledi. Kasrik'te böyle devam etti. Sofiler İran'dan şeyhler geldiler, müridleriyle beraber geldiler. Türkiye'de Şeyh Halil müridleriyle beraber geldi, teslim oldu. Yani Kasrik'te irşada başladığı zaman bizim o memlekette e, halifeler çoktu. Yani meşayihler çoktu. Hepsi de irşad hakkı vardı. Yani hepsi de halife, gerçekten halife. O irşada başladıktan sonra herkes irşada başladı. Sanki hepsini uykudan uyandırdı. Öyle bir hal oldu. Bütün o halifeler herkes irşada başladı. Ta ki vefat edinceye kadar ben her zaman söylüyorum, Gavsımız Kaddesallahu Alim iki tane e, şey vardı. Ne diyorlar? Devrim. Yani iki tane devrim yaptı. Birisi irşada başlarken bütün meşayihler irşada başladılar. Vefat ettiği günden sonra herkes uyumaya başladı. İki tane böyle şey oldu. O da bir acayip. Ondan sonra Kasrik'te böyle devam etti. Bir gün ben ders başındayım. Sekiz buçuk yıl ders aldım kendisinden.
Eşref isminde bir adam vardı. Geldi, teveccühten sonra millet dağıldı, o geldi ağlamaya başladı ayakta, ben de ders, derse oturdum. Ders okuyoruz. Gavsımız Kadısal şöyle baktı, Eşref ağlıyor. Gavsımız dedi, Eşref sen niye ağlıyorsun? Vallahi kurban dedi, ben bir hata işlemişim, onun için ağlıyorum. Gel otur dedi, anlat ne yaptın? Oturdu, dedi ne ettin? Dedi kurban, evvelsi gün dedi, Kultik'ten geldim tütün getirmiştim. Soy isminde bir köy vardır. Şeyh Abdülbaki isminde bir tane şeyh vardı. O da Şeyh Muhammed-i Küfre'nin neslinden. Dedi oraya geldim, geceydi. Orada kaldım. Akşam namazından sonra baktım Şeyh Abdülbaki ile bütün müridleri hep beraber senin gıybetine başladılar. Münkirlik yaptılar. Dedi yaptılar, ben dayandım dayandım, baktım ki olacak gibi değil. Onlar e, şey o e, sobadan e, şey ateş çıkarmıştılar, böyle közdi. Ben de elimi koydum o közün içine, elimi doldurdum. Onun cemaatine tek tek böyle gezdirdim. Dedim ciğerlerinizi yakın. Sonradan gittim geri oraya döktüm. Dedi şaş kaldılar. Bundan sonra herkes kesti. Bir şey kalmadı. Dedi kurban ben bu hatayı işledim. Onun için. Gavsımız kadar sana Ali'ye dedi Erşat. Dedi buyur kurban. Erşat dedi bizim tarikatımızda, bu Nakşibendi tarikatında keramet çoktur. Fakat dedi bu tarikatta keramet göstermek bid'attır. Ben size çok söylemişim. Keramet göstermek bid'attır. Bugün sen bunu yaptın, saadatlar seni affettiler. Ama bir daha böyle bir şey yaparsan buraya gelme. Bir daha böyle bir şey yaparsan ki buraya gelme. Adam geldi, tevbe etti, gitti. bin dokuz yüz elli beş tarihinde Demokrat Partisi'nin ikinci seçim vaktiydi. Bir gece yarısı bizim medresenin kapısı çalındı. Ben kalktım kapıya baktım, baktım ki Siirtli Hacı Sado.
İhtiyar, yaşlı bir adamdı. O kapıyı çaldı, ben kapıyı açtım. Dedim buyur hacı amca. Gel dedi, biz oturmayacağız. Fakat dedi benim de bir arkadaşım vardır, bu gece mutlaka gavsımızla görüşmemiz lazımdır. Sen nasıl uyandıracaksın dedi. Dedim hacı amca vallahi ben uyandıramam ama inşallah dedim Molla Abdurrahman'ın annesi Gavsimizin akrabasıdır. Evi de onların hemen kapısındadır. Onu uyandıracağım dedim, inşallah onu göndereceğiz, o uyandıracak. Molla Abdurrahman'ın kapısına gittik, kapıyı çaldım. Allah'tan annesi kalktı. Geldi kapıya dedi Mustafa hayırdır? Dedim valla Zeynep teyze dedim hal keyfiyet böyle. Hacı Şeyh o bir arkadaşıyla Hacı e, Hacı Saad o bir arkadaşıyla Siirt'ten gelmişler. Bu gece mutlaka gavsımızla görüşmeleri lazımmış. Sen nasıl uyandıracaksın artık sen bilirsin. Kalk. Peki dedi. O içeri girdi. Biz de kapıda bekledik. Beş altı dakika sonra kadın geri geldi. Dedi gavsımız kaldı sallallahu aleyhi ve uyanmış. İçeri gelsinler diyor. Onlar içeri girdiler. Bana dedi Mustafa dedi git medresede dedi bize bir çay hazırla biz gelinceye kadar. Ben de geldim medreseye. O zaman gaz ocakları vardı pompalı. Pompal, pompaladım gaz ocağı. Bir demlik çay yaptım. yirmi dakika sonra falan takriben yarım saat olmadı geldiler. Hacı Sa'd rahmetli cezbeliydi. Daha Hazret'in sofisiydi. Ondan sonra Şah-ı Hızır'ın sofisiydi. Sonradan da hoşumuza gelmişti. Çağırıyor, bağırıyor, içeri geldi. Çay içirdim. Onlara dedim Hacı amca bu gecede dedim sizin bu kadar aceleniz neydi? Sirk'ten buraya kadar. Dedi valla benim arkadaşım dedi Şeyh Mustafa'nın oğludur. Şeyh Mustafa Molla Muhammed Emin'in halifesidir. Molla Muhammed Emin Hazret'in halifesidir. Molla Muhammed Emin yaşlı bir adamdı. Bu Molla Mustafa da dedi Molla Muhammed Emin'in halifesidir. Sirt'te ihtiyardır dedi. Bu onun oğludur. Dedi Molla Mustafa gündüz beni çağırdı. Dedi Hacı Sadu. Diyor dedim buyur kurban. Diyor ki dedi gel bu gece benim oğlumla beraber Kasrik'e git. Şeyh Abdülhakim'in yanına.
Tamam kurban gidelim. Hayırdır? Dedi otur, sana ne söylersem sen öyle yapacaksın. Tamam kurban. Dedi bana dedi ki Hacı Sadı sen gideceksin Kasrika Şeyh Abdülhakim'in yanına. Sen ona diyeceksin ki Şeyh Mustafa beni göndermiş. Nasıl desem öyle diyeceksin. Ben onun o ellerinden öperim, duasını bekliyorum. Şimdi C H P'liler tekrar, tekrar iktidarı istiyorlar. Bize çok laflar söylüyorlar. Müezzinlerimiz minarelerde azan okurken onları çağırıyorlar. Diyorlar işte seçime bu kadar kaldı, bu kadar kaldı. Seçim günü biz kazanacağız, sizin sakallarınızı keseceğiz. Siz bir daha o minarelere çıkmayacaksınız. Bunları bize söylüyorlar. Her şeyi söylüyorlar. Dedi, bana dedi ki sen söyleyeceksin, diyeceksin ki Şeyh Mustafa demiş ki kurban, Cenab-ı Allah bu İslam dinini dünyaya getirdikten sonra kıyamete kadar her mevsimde bu dinden mesul bir insan vardır. Bugün için bu dinin mesulü sensin. Yarın da seçimdir. Eğer yarın e, Halk Partisi kazanırsa kıyamet gününde biz senin ceddin huzurunda sana davacı olacağız. Ve son kelimeyi de onun ağzından alacaksın. Hangi parti kazanacak onu da alacaksın, ondan sonra geri geleceksin. Dedi mesele buydu. E dedim tamam. Sen ne ettin? Dedi vallahi biz gittik Gavsımızı ziyaret ettik. Aynen Şeyh Mustafa bana ne dediyse ben aynısını tekrarladım, söyledim kurba hal keyfiyet böyle. Dedi Gavsımız düşündü, gözlerinden yaş aktı dedi. Dedi Allah Şeyh Mustafa'dan razı olsun. Bu işi ben ona söyleyecektim. O niye bana söylüyor? Dedi, ben dedim kurban vallahi siz bilirsiniz. Ben bilmiyorum. Bana söylediği budur, ben de söylüyorum. Dedi bana dedi Hacı Sado dedim buyur kurban. Dedi gidin Şeyh Mustafa'ya çok çok selam söyle, ellerinden öperim. De ki kurba Demokrat Partisi çoktan kazanmış. Çoktan kazanmış Demokrat Partisi. Orada bir kelime daha söyledi, ben onu söylemek istemiyorum. Orada kalsın. Hacı Sado o gece gitti, sabahleyin seçim oldu. O zaman televizyonlar falan olmadığı için dört beş günde o memlekette ancak kimin kazandığını öğrenebiliyorduk. Baktık ki gerçekten cevap geldi, yine Demokrat Partisi kazandı.
Yine onun köyünde, o Hacı Eşref'in köyünde, köyün ismi Lerdi. Gavsimiz oraya gitmişti bir ara. Orayla Kasık arasında dağ diye böyle tepeydi. Orada gelirken e, öğlen namazından sonra çıkmışlar, gelmişler tepeye, ikindi olmuş. Gavsimiz demiş burada ikindi namazımızı kılalım. Gavsimizin seccadesini sermişler oraya, cemaatle namaz kılmışlar. Gavsimiz bindikten sonra onlar sofiler getirmişler, seccadenin yerin etrafını taşla düzeltmişler, taş koymuşlar belli olsun diye. Yaz mevsiminde aynı o yazda Kasrik'te teveccüh olmuş, hava çok sıcak olduğu için Muhammed Osman isminde evi Gavsimizin hemen evi arkasında vardı. Onun bahçesinin içinde teveccüh yapmıştılar. Teveccühün e, yine e, Gavsimizin seccadenin yerini işaret etmişler. O kış çok yaptı, kar yağdı. O Lerdi köyünden gelenler dediler valla biz geldik Gavsimizin seccadesinin yeri siyah. Hiçbir damla kar düşmemiş. Etrafta da bir metre kar. Muhammed Osman gitti tarlanın içinde, bahçenin içinde baktı ki seccadenin yeri yine kupkuru. Bir damla kar düşmemiş, etraf bir metre kar. Yani böyle hadiseler oldu. Hadiseler oldu Kasık'ta. Ondan sonra tabi takdir hepsi Allah'ındır. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış üçte Gavsimiz Kaddesallahu Aleyhi dedi biz buradan gideceğiz. Gitmeye karar verdi. Geldiler Kozluk çevresinde bir köy buldular. Orada Gadir isminde bir köyü aldılar. Oranın milleti iyi çıkmadı. Yani millet bilmiyorum kimse tarikat da almadı, hürmet de bilmediler. Hatta o köyde o köyde Gavsimizin arazisinde sofiler arpa ekmişler. Arpa büyümüş, bu kadar sapsarı olmuş, biçilecek hale gelmiş. O köylüler affedersin merkeplerini bırakıyorlar o tarlanın içine. Sofiler getiriyorlar, evlat diyorlar, o günahtır. Allah'tan korkun. Gavs'ın e, tarlalarını böyle yapıyorsunuz diyorlar. Onların cevabı böyle olmuş. Demiş ki Ya sofiler yedi ya affederseniz e, eşekler yedi. Ne fark eder demişler. Öyle bir cevap vermişler. Netice Gavsımız Kaddesallahu o köyü satmaya karar verdi. Dedi burası bize yaramaz. Satacağım dedi. Azzeddin isminde Hergemoli bir ağa vardı. Ağa. O geldi kurban dedi sen köyü satıyorsun dedi satıyorum. Dedi kurban ben alacağım. Dedi Azzeddin ben sana vermem bu köyü. E kurban dedi sen satıyorsun tamam satıyorum dedi, dedi sana satmam. E niye? Dedi ben sana satsam sen intikam için buraya gelmiyorsun sana satmam. Sana satmam. Onun için sana satmam. Sen intikamcısın sana satmam. Ne ettiyse vermedi. Sonradan onun adamları, başkaları geldiler, köyü aldılar. Gavsımız verdi. Rahmetli Seyyid Muhammed Reşad dedi ki, Muhammed Reşad, sorun bir yerde bize bir köy bulun. Soruşturdular filan, Adıyaman'dan filan gelenler oldu filan, dediler menzil satılıyor. Menzil satılıyor dediler. Gavsımız dedi Muhammed Raşid git menzile bak dedi. Eğer beğenirsen al gel. Beğenirsen al gel dedi. altmış, yetmiş mesela tarih bin dokuz yüz yetmiş. Seyyid Muhammed Raşid Rahimahullah geldi, menzile baktı, sevdi menzili. Tabi takdiri ilahi hayat da oraya gelmiş, gelecekti oraya. Menzili aldılar. Aldılar, menzile geldiler ama ne yazık ki Gavsımız Kaddesallahu aleyhi hastaydı. Yani sıhhat görmedi, hayat görmedi. Menzil çok hoş oldu, çok güzel oldu. Elhamdülillah bugüne kadar da fevkaladedir. İnşallah daha da iyi olur. Temennimiz odur. Fakat Gavsımız Kaddesallahu aleyhi yetmiş ikide, yetmiş yaşında vefat etti. Vefat etti. Vefat ettikten sonra elhamdülillah kapısı açık kaldı. Rahmetli Seyyid Muhammed Raşid doksan seksen üçe kadar da rahmetli Seyyid Muhammed Raşid işi yürüttü. Ondan sonra o da Allah'ın rahmetine kavuştu. Bundan sonra Allah selamet versin inşallah. Sıhhat selametle, uzun ömürle, sıhhatli ve selametli inşallah Seyyid Abdülbaki de bugüne kadar yürütüyor. İnşallah uzun ömür yürütsün. Rabbil Alemin o kapıyı ebediyen açık bıraksın inşallah. Ziyad-ı şeref-i Nebi ve alihi ve sahbihi ve ümmeti ve hususan li ruhu şeyhi ve seyyidi ve mevlâi Şeyh Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni ve evladihi el-Fatiha.